Allah rolleri ne yaptı? Tanıttı. Dağıtmadı. Tanıttı. Bakınız dedi. Bunlar seçenekleriniz. İster Firavun, ister Musa. İster Nemrut, ister İbrahim. İster Ebu Cehil, ister Ebu Bekir. Bakınız, roller bunlar. Hadi seçin. İster Adem, ister şeytan, İblis. Efendim, seçin. Sen seçtin. Rolünü sen seçtin. Sakın Allah saptırdı deme. Bir de öyle bir laf var. Allah saptırmasın. Allah'tan kork ya. Allah'a bu kadar büyük, büyük ağır bühtan olur mu? Allah niye saptırsın? Yani Allah saptıracaktı da bu kadar peygamberi, bu kadar vahiy niye gönderdi? Aklı, iradeyi niye verdi? Niye saptırsın? Ya <laughs> Allah'ın sana şeyi nedir yani? Garezkarlığı nedir? Niye saptırsın?
Niye Rahman Rahim olsun? Niye Vedud olsun?
Aynen öyle.
Değil mi?
Yok yani. Niye Hadi, El-Had diye bir ismi olsun?
Ne güzel esmalar.
Hidayete erdiren diye, ondan sonra da Allah saptırmasın. Niye saptırsın Allah?
Niye ihdina sıratal müstakimi koysun?
Gelin bunu değiştirelim dostlar. Bunu kullanmayalım. Allah niye saptırsın? Efendim, Allah insanın hasmı mı, düşmanı mı? Öyle bir şey yok. Onun için Kur'an Bakara suresinde açıkça ve ma yudillu bihi illel fasikin. Allah fasıklardan başkasını saptırma.
Evet.
Demek ki sapanı saptırıyor. Ay, maalesef. Onun için Kur'an'daki bir ifadenin yüzyıllardır yanlış tercüme edilmesi ve yanlış anlaşılması. Yudillu men yeşâ ve yehdi men. Allah dilediğini saptırır, dilediğine hidayet. Hayır efendim. Allah dileyeni saptırır, dileyene hidayet eder.
Yoksa iradenin ne anlamı olacaktı yani?
Aynen öyle.
Aklın ne anlamı olacaktı?
Saptıracaktı da niye peygamber gönderdi? Hem peygamber gönderip hem saptırıyorsa eğer, kaşığıyla verip sapıyla gözünümüzü çıkarıyor demektir. Haşa. Allah'a yakışır mı bu?